İyi günler. Osmaniye gündemiyle karşınızdayız. Osmaniye'de baba ve oğlu ölü bulundu. Osmaniye'de baba ve oğlu yaylada kaldıkları çadırda ölü bulundu. Alınan bilgiye göre Yarpuz Köyü Karaşık mevkisinde bahçelerinin etrafına taş duvar ören Ahmet Demir ve oğlu Mehmet Demir'den haber alamayan yakınları jandarmaya bildirdi. Jandarma ve sağlık ekipleri baba ve oğlunun kaldıkları çadırda cansız bedenlerini buldu. Zehirlenmiş olabileceği ihtimali üzerinde durulan baba ve oğlun cenazesi incelemelerin ardından Osmaniye Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Bir ev Covid on dokuz nedeniyle karantinaya alındı. Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde bir ev yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında karantinaya alındı. Kadirli Kaymakamlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Şehit Mustafa Yağız mahallesindeki müstakil bir evde oturan aile üyelerinden bazılarının Covid on dokuz testi pozitif çıktı. Bunun üzerine kaymakamlıkça eve giriş ve çıkışlar kapatıldı. Karantinanın yirmi dört Mayıs'a kadar süreceği, ailenin ihtiyaçlarının Vefa Sosyal Destek Grubu ekiplerince karşılanacağı bildirildi. Kendisini doktor olarak tanıtan kişi, dokuz yaşındaki kanser hastası kızın ailesini dolandırdı.
Allah beni çok sevdiği için geldim. Evet, onlardan Allah razı olsun. Benim için çok dua ediyorlar. Onlara çok teşekkür ediyorum.
Osmaniye'de yakalandığı lenf kanseriyle mücadele eden dokuz yaşındaki Elif Naz Yalman'ın ailesi, kendisini doktor olarak tanıtan ve size ambulans gönderip kızınızı Ankara'da tedavi ettireceğim diyen bir kişi tarafından dolandırıldı. Emekli olduğu okulun bahçesindeki yaralı kediyi tedavi ettirdi. Osmaniye'de emekli olduktan sonra da görev yaptığı okulun bahçesindeki hayvanlara bakmayı sürdüren eğitimci Kazım Aytaç, yaralı halde bulduğu kediyi tedavi ettirip sağlığına kavuşmasını sağladı. Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde bir kişi A T M'de çekilen parayı bulunca sahibine teslim etti. Alınan bilgiye göre mobilya işletmeciliği yapan İsmail Köni, dokuz Mayıs Cumartesi günü saat on beş otuz sularında kredi kartı borcunu ödemek için A T M'ye gitti. İlk baktığı A T M'nin bozuk olmasından dolayı diğer A T M'ye geçti. İşlem yapmaya başlayacağı sırada A T M'nin para haznesinde bulunan yedi bin altı yüz doksan beş lirayı fark etti. Hafta sonu tatil olmasından dolayı durumu esnaf arkadaşlarıyla paylaşan Köni, arkadaşlarının da tavsiyesi üzerine yedi bin altı yüz doksan beş lirayı pazartesi günü bankanın şubesine teslim etmeye karar verdi.
Pazartesi günü bankanın Düziçi şubesine giden İsmail Köni, durumu bankanın şube müdürü Ahmet Murat Köseoğlu'na anlattı. Köseoğlu, bankamız ve müşterilerimiz adına öncelikle size bu duyarlı davranışınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Genel merkezle irtibata geçip paranın kime ait olduğunu tespit edip size ulaşacağız. O süreye kadar para sizde kalsın. Bizim bu olayı netleştirip teyit etmeden parayı almamız doğru olmaz. Vatandaşımızı tespit ettikten sonra size ulaşır ve parayı kaybeden vatandaşımıza siz kendi ellerinizle parayı teslim edersiniz dedi. Sportif hizmetler online ortama taşınıyor. İnternet üzerinden spor eğitimleri verilecek. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü hizmetleri online devam edecek. Koronavirüs salgını nedeniyle evlerinde kalan gençlere yönelik sportif, sanatsal, bilimsel eğitimler online akademi eğitimi çatısı altında on bir Mayıs iki bin yirmi tarihinden itibaren sosyal medya üzerinden başlıyor. İl Müdürlüğü'ne bağlı Osmaniye Gençlik Merkezi Instagram hesabı üzerinden gençlere spor, müzik, resim, el sanatları, işaret dili, Kur'an-ı Kerim, halk oyunları, kodlama, yazılım gibi eğitimler verilecek. Gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızdaydık. Hoşça kalın, iyi haberlerle kalın.